Herkese FIFA yirmi üç Galatasaray kariyerimizin yeni bir bölümünden merhabalar. Artık dördüncü bölümdeyiz. Bu bölümde neler yapacağız hemen bir bakalım. Ofis dedik, takvim dedik. Takvime geldik. İlk maç iç sahada Hatayspor'a, sonra deplasmanda Antalyaspor ile oynayacağız. Ağustos ayında bu şekilde bitirmiş olacağız. Hızlıca bir maçlara geçelim isterseniz. Takvimi ilerlet dedik. Bu arada puan durumuna bakacak olursak Galatasaray şu an birinci sırada. İyi ilerliyoruz. Bakalım bir sonraki maçta nasıl bir puan durumu bizi bekliyor olacak. İlerle dedik ve Hatayspor maçına doğru geçiyoruz. Hatay maçına doğru hemen bir geçelim. Maç günü. Bunları niye tekrar tekrar gösteriyor anlamadım. Hatay maçını oynayacağız ama formalar karışır. Formalar bu şekilde karışır. Formaları değiştir. Hatay'ın bu forması bu arada çok güzelmiş. Hoş bir formaları varmış. Deplasman formaları karışır ama iç saha formaları karışmaz diye tahmin ediyorum. Bu şekilde bir deneyeceğiz. Hatayspor'un ilk on birine bakalım. Kardeşler kalede görev alıyor. Ade, Ade Kukbe, Branges, Valet, Çörekçi dörtlü defans attı. İsimleri yanlış okursam affola. Abit, Ribeiro, Ergün üçlü orta saha attı. Kamara, El Kabi ve Lopjanze. Lopjanze de forvette görev alıyor. dört üç üç şeklinde sahaya diziliyor Hatayspor. Galatasaray'ın ilk on birine bir bakacak olursak Muslera kalede, Dubois, Bardakçı, Nelson Sacha Boey dörtlü defans attı. Torreira defansif orta sahada görev alıyor. Orta sahada Oliveira ve Mertens görev alacak. Sol kanatta Kerem Aktürkoğlu, sağ kanatta Yunus Akgün, en ileride Mauro Icardi görev alıyor. dört dört bir bir şeklinde sahaya diziliyor Galatasaray. beşte oynanacak maç. Seçkin'de oynuyoruz. beş dakikalık maç. Nef Stadyumunda oynanacak. Bir yedeklere bakmak istiyorum. Ee, böyle genç oyunculara, bugün bir genç oyunculara şans verebilir miyiz diye bakacağım. Genç oyunculara daha sonra şans verebileceğiz ancak. Maça doğru geçelim. Galatasaray Hatayspor maçına doğru geçiyoruz. Maç öncesinden görüntüler Mauro Icardi ekranlarımıza geliyor. Son üç maçta dört gol attı. İstanbul'dan herkese merhabalar. Galatasaray Hatayspor maçına hepiniz hoş geldiniz. Ben spikeriniz Emre. Bu maçı size anlatıp yorumluyor olacağım. Güzel bir hava var İstanbul'da. Hacı koreografisiyle karşılıyor bizi Galatasaray.
Her iki takım oyuncular da geliyor. Maça doğru geçelim. Maça Galatasaray başladı. Zorlu doksan dakika başladı. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Sacha Boey, Nelson, Sergio Oliveira, Yunus. Yunus aldı topu. Galatasaray ilk atağını gerçekleştirecek. Yunus'un şutu. Top dışarıda, çok kötü bir şut. En çok gol atan takımda birinci sırada Galatasaray. Aynı gole sahip Fenerbahçe ikinci sırada. Her iki takım da on bir gol atmış Süper Lig'de. Nelson bıraktı. Bomboş El Kaabi Muslera. Son anda Muslera. Sergio Oliveira bıraktı Torreira'ya. Torreira ve müthiş gol Torreira. Galatasaray golle başlıyor. on ikinci dakika Torreira'nın golü. Müthiş bir gol. yüz on yedi kilometre hızla vurduğu top ağlara gidiyor. Torreira. Galatasaray Hatayspor karşısında bir sıfır önde. Büyük sevinç var Nef Stadyumunda. Lucas Torreira. İkinci golü. Süper Lig'deki ikinci golü. Tekrardan başladı Hatayspor. Onur Ergün, Ruben, Yunus, onun da pası Icardi'ye. Icardi, kaleci ikinci hamle. Icardi vuramadı. Kalecide kaldı kardeşler. Oliveira, Yunus'a, Yunus, Yunus'un şutu ve gol! Yunus Akgün'den müthiş gol. Galatasaray farkı ikiye çıkartıyor. Yunus Akgün. Müthiş gol izledik. Nef Stadyumunda büyük sevinç. Nef Stadyumunda büyük bir sevinç var. Yunus Akgün bomboş kaldı. Kaleye baktı, çok iyi attı. Yunus Akgün'ün golünü tekrar tekrar izliyoruz. Müthiş bir gol.
Galatasaray'ın golü on bir numara Yunus Akgün.
Tekrardan başladı Hatayspor. Şut izin verilmedi. Muslera ileri oynadı Mauro Icardi. O da indirdi Yunus'a. Yunus uzun oynadı Mertens'e. Mertens koşuyor. Mertens, Mertens, Mertens top ağlara gidiyor. Mertens'in golü. Galatasaray üç sıfır yaptı. Mertens.
Topu iyi aldı, iyi sürdü. Ceza sahası içerisinden vuruşunu yaptı, topu ağlara gönderdi. Mertens. Okan Buruk'un takımı üç sıfır yapıyor.
Galatasaray'ın golü on numara Dries Mertens.
Oliveira bırakamadı. Hala top Galatasaray'da. Mertens koşuyor. Onun topuna Icardi aldı. Neler oldu? Vuruş kaleci Akgün. Pardon kaleci kardeşler. Hatay iyi geldi. Dışarı bıraktılar. Bir pas daha, vuruşu engellendi. Muslera tuttu topu. Muslera oyunu hızlıca hareketlendiriyor. Yunus. Yunus aldı topu. Yunus bıraktı Mauro Icardi. Mauro Icardi. Bir karambol. Top Galatasaray'da kaldı. Torreira. Mauro Icardi'ye. Mauro Icardi'den Yunus'a. Yunus. Yunus koşuyor. Icardi'ye bıraktı. Icardi topu ağlara gidiyor. Galatasaray farkı dörde çıkartıyor. Fark açılıyor iyice. Galatasaray dört, Hatayspor sıfır. Mauro Icardi. Hemen oyuncu değişikliği hemen. Mertens'i alalım. Juan Mata'yı sokalım. Ee, Rashica değil. Yusuf Demir'i oyuna alacağız. Oliveira'yı oyundan alacağız. Bir de Icardi'yi oyundan alacağız. dört oyuncu değişikliği. Galatasaray'ın golünü tekrardan izliyoruz. Yunus çok iyi bıraktı Icardi. Bu maçı, bu maçı da boş geçmiyor. Galatasaray dörtledi. Galatasaray'da oyuncu değişiklikleri. Icardi'nin golü. Golünü attı. Oyundan çıktı. Nef Stadyumu Galatasaray taraftarı çok mutlu.
Galatasaray'ın golü doksan dokuz numara Mauro
Hatay tekrardan başladı. Ruben. Sacha Boey. Demir. Kerem koşuyor. Kerem'e doğru. Kerem'in vuruşu, kaleci kardeşler. Torreira'nın ortası. Seferovic orada olmadı. Juan Mata döndü. Yusuf Demir. Yusuf Demir'in vuruşu kardeşler. Bir korner daha kullanacak Galatasaray. Seferovic'in baskısı Galatasaray aldı. Bıraktı Juan Mata. Ondan da Yusuf Demir'e. O da Seferovic'e. Seferovic açtı. Kerem vuramadı. Hala top Galatasaray'da. Torreira bıraktı. Seferovic ondan Kerem'e. Kerem'in vuruşu. Seken top korner. Ama maç uzatmıyor hakem. Galatasaray üç puanı dört golle alıyor Hatay karşısında. İlk maçımızı tamamladık.
Müthiş oynadık ve maçı kazandık. on dört şut çekmişiz. Hatay iki şut çekmiş. Sonuçta belli. İlk maçımız da bu şekildeydi. Haber manşetlerine bakacak olursak Muslera haber manş- manşetlerinde Hatay karşısında gol yemedi. Trabzon Giresun'la karşı karşıya geliyor. Süper Lig'de bir haber daha var. Tarih yazma yolunda Mauro Icardi beş gol atmış. Öngörülen gol otuz altı. Daha maçlar beş. beş maçta beş gol. Mauro Icardi. Müthiş performans diyebiliriz. Galatasaray takımı galibiyet serisine devam ediyor. Güzel haberler bunlar. Bunların hepsi çok güzel haberler. Puan durumuna bir bakmak istiyorum. beş maç tamamlanmış. Fenerbahçe berabere kalmış. Bundan sonraki maçımıza geçeceğiz. Zor bir maç bizi bekliyor. Antalya deplasmanına gidiyoruz. Çok zor bir maç. Hız kesmeden Antalya maçına doğru geçiyoruz. Maç yap dedik. Antalya maçına doğru geçiyoruz. Deplasmandayız. Antalya'nın evinde oynanacak maç. Boffin kalede görev alıyor. Sertel, Toprak, Kudraşov, Floranus, Floranus dörtlü defans attı. Freddy, Fernando defansif orta sahalar. Larsson sol kanatta, sağ kanatta Bayraktar. Ofansif orta saha Mehmedi, Luis Adriano en ileride görev alıyor. dört dört bir bir şeklinde sahaya diziliyor Antalyaspor. Galatasaray'da Muslera kalede. Dubois, Bardakçı, Nelson, Sacha Boey dörtlü defans attı. Torreira, Oliveira ikili defansif orta saha diyebiliriz. Kerem Aktürkoğlu sol kanatta, sağ kanatta Yunus Akgün. Mertens ofansif orta saha değil, gizli forvette diyebiliriz. Icardi de en ileride göre-, görev alıyor. dört dört bir bir şeklinde Galatasaray'da sahaya diziliyor. Maç saat sekizde oynanacak. Hakem Enis Balbay. Seçkin'de oynuyoruz. Antalya'ya doğru gidelim. Eksik bir şey yok. Antalya deplasmana doğru geçiyoruz. Maç öncesi antrenmandan görüntüler. Mauro Icardi Süper Lig'in şu an gol kralı, beş gol attı. Antalya'dan herkese merhabalar.
Karşınızda konuk takım Galatasaray ve alkışlarınızla Antalyaspor.
Antalyaspor Galatasaray maçına hepiniz hoş geldiniz. Ben spikeriniz Emre. Bu maçı size anlatıyor ve yorumluyor olacağım. Antalya'da çok zor bir maç bizi bekliyor. Galatasaray mı kazanacak yoksa Antalyaspor mu? Her, her iki takım da çok güçlü. Bakalım bu zorlu deplasmandan Galatasaray galibiyetle ayrılabilecek mi? Maça Antalyaspor başlıyor. Zorlu doksan dakika başladı. Başlayan taraf Antalya. Freddy, Mauro Icardi, Kerem Aktürkoğlu'nun koşusu var. Kerem tutabildi. Kerem ve faul. Mertens çok yakın bir mesafeden frikik kullanacak Galatasaray. Dakika on. Mertens topun gerisinde.
Ümraniye Spor maçında atmıştı. Bakalım Antalya deplasmanında atabilecek mi Mertens? Kaleye çok yakın bir mesafeden kullanıyor Galatasaray. Mertens geliyor. Mertens top üst direkten sekti. Yunus Akgün. Sergio Oliveira. Ondan Mertens'e. Oliveira Yunus oynadı. Yunus açtı ortasını. Kerem aldı. Kerem'in vuruşu kaleci Boffin. Oliveira çevirdi topu, verdi Mertens'e. Mertens'in vuruşu kaleci Boffin. Gol karar sistemi devreye giriyor. Üst direkten seken topta gol yok. Karar çıktı, ben geçmedim. Bu arada Sergio Oliveira Nelson izin vermek istemedi. Bayraktar verdi geriye. Antalya tehlikeli geldi. Verdi pasını Muslera. Çok iyi kurtarış Muslera'dan. Fernando oynadı. Bir şut Muslera. Antalya çok zorluyor. Şimdi Galatasaray. Mertens'e bırakılan top, Mertens ceza sahası içerisinde. Mertens üst direkten çıktı. Mertens bugün çok şanssız. Üst direklerle problem yaşıyor Mertens. Bu vuruşu da üst direkten çıktı. Antalya yine bastıracak. Dubois verdi. Bardakçı Muslera. Müthiş kurtarış Muslera. Orta. Bir kafa top dışarıda. Fedor'un vuruşu top dışarıda. İlk yarı sıfır sıfır. Çok zorluyor. Antalya çok zorluyor. İkinci yarıya Galatasaray başladı. Dubois verdi pasını. Abdülkerim. Onun pası geçmedi, büyük hata. Antalya geliyor. Antalya. Verdi pasını bomboş. Antalya Spor Galatasaray karşısında bir sıfır öne geçiyor. Çok büyük bir hata. Çok büyük bir hata. Çok büyük bir hata. Nasıl böyle bir hata yaptık? Luiz Adriano. Adriano'nun golüyle bir sıfır önde Antalya Spor. Geriye bıraktı. Torreira'nın şutu olmadı. Çok yakından yine frikik kullanacak Galatasaray. Mertens için ikinci bir şans.
Yakın bir mesafeden frikik kullanacak Galatasaray. elli üçüncü dakika Mertens frikik için topun başında. Bir gün iki kere üst direğe takıldı Mertens. Şimdi tekrar bir frikik kullanacak. Mertens geliyor. Mertens yine direkte takıldı. Mertens bu sefer yan direğe takıldı.
Dikkatine. Lütfen müsabakanın oynandığı sahaya girmeyiniz.
Muslera uzaklaştırdı. Icardi indiremedi.
Teşekkürler.
Top Galatasaray'da. Mertens, Icardi. O da Kerem oynadı. Kerem Aktürkoğlu koşuyor. Kerem Icardi'ye verdi. Icardi. Icardi'nin vuruşu olmadı. Yunus ara pası. Icardi. O da bıraktı. Kerem ve topu ağlarda. Galatasaray beraberlik golünü buluyor Kerem Aktürkoğlu'yla. Topu aldı, santraya gidiyor Kerem Aktürkoğlu. Tekrardan izliyoruz. Icardi çok iyi gördü Kerem'i. Bomboş ve topu ağlarda. Kerem Aktürkoğlu'nun golü. Galatasaray Antalya karşısında beraberliği buldu. Okan Buruk alkışlıyor Kerem'i.
Galatasaray'ın golü.
Nelson izin vermedi. Galatasaray'ın atağını başlattı Nelson. Icardi'ye. Icardi ve tekrardan Mertens'e. Mertens. Mertens çekti, Icardi'yi gördü. Icardi gidiyor. Icardi'nin şutu ve topu ağlarda Mauro Icardi. Galatasaray iki bir yaptı. Galatasaray maçı çevirdi. Icardi'nin golü. Çok sert vuruyor Mauro Icardi. yüz on beş kilometre hızla vurdu Mauro Icardi. Büyük sevinç var. Antalya deplasmanda Galatasaraylı taraftarlar seviniyor. Icardi. altıncı maç altıncı gol. Yerinde Seferovic'e bıraktı. Seferovic oyuna giriyor. Icardi golünü attı. Maçı çevirdi ve yerini Seferovic'e bırakıyor. Tekrardan başladı Antalyaspor.
Galatasaray'ın golü doksan dokuz numara Mauro Icardi.
Bir ara pas. Abdülkerim orada engelledi. Muslera'ya döndü. Muslera uzun oynadı. Haris Seferovic indirdi Kerem'e. Kerem. O da Haris'e. Haris bıraktı. Mertens gidiyor. Mertens. Mertens bıraktı ve topu ağlarda. Mertens atamadı atamadı. Sonunda golünü atıyor. Mertens'in golü. Büyük sevinç var Antalya'da. Galatasaray farkı açmaya başladı şimdi de. Önce maçı çevirdi, şimdi farkı açıyor. Galatasaray üç bir yaptı.
Mertens'in golü. Galatasaray üç, Antalya bir.
Galatasaray'ın golü on numara Dries Mertens.
Dubois izin vermedi. Kerem oynadı. Kerem. Kerem açtı ortasını. Seferovic. Müthiş gol Seferovic. Galatasaray dördüncü golü buldu. Seferovic'in golü. Büyük sevinç var, büyük. Tekrardan izliyoruz. Kerem açtı ortasını. Seferovic müthiş attı. Çok ilginç bir gol. Fedor vuramadı. Seferovic müthiş bitirdi. Fedor uzaklaştırma için zıpladı. Top onu geçti. Seferovic müthiş bir gol.
Galatasaray'ın golü dokuz numara Haris Seferovic.
Sertel, Cemali, Larsson. İzin vermediler Galatasaray'da top yine. Yunus hızlı çıkabilir Galatasaray. Seferovic. Kerem oynadı. Kerem hızlı. Kerem aldı. Kerem vuruşunu yaptı. Top ağlara gitti. beş oldu. Galatasaray beş, Antalya bir. bir sıfır geriye düştüğü maçta Galatasaray farkı öyle bir açtı ki gol attıkça atıyor. Tekrar tekrar izliyoruz golü. Kerem Aktürkoğlu'nun golü.
Galatasaray'ın golü.
Van Aanholt izin vermedi derken faul.
Galatasaray'da bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu iki numara Leo Dubois.
Artık doksanıncı dakikadayız.
Oyuna giren oyuncu üç numara Patrick Van Aanholt.
Şimdi Kerem bıraktı. Mertens, ondan Yunus. O da oynadı Kerem'e. Kerem altıncı gol için gidiyor. Kerem çekti topu ama olmuyor. Uzaklaştırılan top ve Antalya'da maç bitiyor. Antalya bir, Galatasaray beş. bir sıfır geriye düştüğü maçı Galatasaray inanılmaz bir şekilde çeviriyor. Büyük bir yuhlama sesi var Antalya'da.
İnanılmaz bir maç. Muslera şov yaptı. Maç ortada geçmiş. Şut konusunda yine üstünlüğümüz var. Her maçta çok fazla şut buluyoruz. Artık golleri de buluyoruz. O yandan iyi. Muslera'nın kurtarışları fazla. Gerçi eşit diyebiliriz neredeyse. Güzel bir maçtı. Maç sonu röportajına geçiyoruz.
Can I ask you a couple of questions?
Antalya bir, Galatasaray beş. Maç sonrası röportajdayız. Aktürkoğlu attığı iki golle takımın kahraman olduğunu gösterdi. Nasıl yorumlarsanız harika bir performans. Aa, hat-trick'e gidiyormuşuz. Keşke orada çekip tek vursaymışım. E, tebrikler. E, galibiyet seriniz devam etti. Hepsi oyuncularım sayesinde çok iyi oynuyorlar. Çok çok iyi oynuyorlar. Daha, e, daha iyi hazırlandık. Galatasaray takımını iki kere yenemezsiniz.
That'll be all, thank you.
Başka soru almayacağız diyoruz ve basın toplantısından ama maç sonrası röportajdan ayrıldık. Haber manşetlerine bir bakalım. Sonra da bölümü bitirelim. Asist lideri Mertens beş asist yapmış altı maçta üçte golü var. Müthiş performans Mertens'ten. Galatasaray Kerem Aktürkoğlu iki gol atıp Galatasaray galibiyet getirdi. Galatasaray galibiyet serisinde altı maça çıkarttı. Ümraniye Trabzon'u üç bir yenmiş. Çok ilginç. Roma yeni transferi, Manchester United'da yeni transfer. Başka bir haber var mı? Yok. Hemen puan durumuna bakıp bölümü bitiriyoruz. Hala yenilgi yüzü görmedik. Bu çok güzel bir şey. Resmen ilk oynadığımız hazırlık maçında bir yenilgi gördük. Ondan sonra da bayağı yenilgi görmedik. Umarım da görmeyiz. Galatasaray birinci sırada on sekiz puanla. Hemen arkasında dört galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet. on iki gol, yedi gol, e, yedide yedi gol. beş avarajda Başakşehir var. on üç puandalar. Fenerbahçe'de on üç puanda. Onların da attığı gol on üç, yediği gol beş. İlginç bir Süper Lig tablosu önümüzde. Kayserispor düşmeye başlamış yavaştan. Bir ara birinciliğe oturmuştu. Beşiktaş çok kötü gidiyor. Onun dışında Adana Demirspor çok kötü gidiyor. Ümraniyespor, aa Ümraniyespor o zaman kaybetti. Yendi diye haber manşeti verdi. Bize de kaybettiler. Herkese kaybediyor. Kayseri'ye de kaybetmiş. Aynen, Ümraniye takımı Trabzon'a üç bir yenilmiş. Yendi demiştim. Hatalı söylemişim. Affola. Burası da bu şekilde. Yani bu bölümde benden bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay demeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenip Bir düşünceniz varsa yorumlar tarafından yazabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.